Kadar temiz bugünü ayırdığınız için teşekkür ederiz. Lütfen oyun sırasında Facebook'ta oyundayız diye yazmayınız. Twitter'dan tweet atmayınız. Oda tiyatrosundayım diye check-in yapmayınız. Bütün bunları ara verildiğinde ya da oyundan sonra yapabilirsiniz. Oyun sırasında yüzünüzü aydınlatan cep telefonu ışıkları oyuncularımızı ciddi şekilde rahatsız etmektedir. Sevgilinizle mesajlaşacaksanız bunun yeri tiyatro değildir. Değil mi canım? Hepinize teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Oyun
Vay, vay, vay. Vay vay! Bakın kim gelmiş, İvan Vasilyeviç. Bu ne sürpriz kocamış oğlum. Nasılsın bakalım?
E, fena değil ya siz?
Eh, idare edip gidiyoruz işte. Aa, oturmaz mısınız lütfen hadi İvan Vasilyeviç?
Oturmak. E, oturayım o zaman.
Ah, bu Lomovlar da bir türlü bu titizlik hastalıklarını bırakamadılar yahu. <laughs> Biliyor musunuz? Dostlarınızı unuttunuz aziz dostum. Görüşmeyeli epeyce bir zaman oldu. Hey bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neden böyle resmi giyindiniz? Yoksa bir yere mi gidiyorsunuz? Yoksa cenaze mi var?
Şey, aslında buraya gidiyorum. Aman! Geldim. Sizi, sadece sizi görmeye geldim Stepan Stepanovich.
Öyleyse neden resmi kocamış oğlum? He, bugün yılbaşı değil ki. <laughs>
Aslında onun gibi bir şey. Ya sizi bir rica için rahatsız etmeye geldim. İşte bana yardım edebilecek tek insan sizsiniz. Bir bardak su lütfeder misiniz?
Aa, lütfen oradan alın hadi. Ah, para isteyecek yine. Havasını alır. Aa, sizi dinliyorum. Lütfen devam edin İvan Vasilyeviç.
Dediğim gibi bana yardım edebilecek tek insan sizsiniz. Biliyorsunuz ki daha önce sizden birçok kez yardım istirham etmiş. Ee, bana yardımınıza nail olma şerefini bahşetmiştiniz.
Evet. Ah, saati açıkça ortaya ama.
Derhal mi?
Evet derhal.
E, gerçek şu ki buraya gelmemin asıl sebebi...
Buraya gelmenizin asıl sebebi...
Buraya gelmemin asıl sebebi...
Buraya gelmenizin asıl sebebi...
Buraya gelmemin asıl sebebi...
Buraya gelmenizin asıl sebebi...
Elinizi istemeye geldim.
Elimi mi istemeye geldin?
Aman el demişim. Kızınız Natalya Stepanovna.
Ne olmuş Natalya Stepanovna'ya?
Onunla evlenmek istiyorum.
İvan Vasilyeviç, bir daha söyleyin bakalım.
Kızınız Natalya Stepanovna. Onunla evlenmek istiyorum.
Aa, İvan Vasilyeviç, bir daha söyleyin.
Kızınız Natalya Stepanovna. Onunla evlenmek istiyorum.
Aa, aman tanrım, aman tanrım İvan Vasilyeviç. Ah, ah memnun oldum, mesut oldum. Ah, ah tacım nerede? Ben zaten hep derim, ben zaten hep demez miyim? Çubukovlar, Romanovlar her zaman dost olmuşlardır. Ben hepsini bir oğlum olarak görmüşümdür. Her zaman demiştim. Natalya'yı kime vermeli, kime vermeli, kime vermeli? Tabii ki size İvan Vasilyeviç'e vermeli. Ah, ah. Şimdi ben bu kadar neden bu kadar sevindim ki? Ah, kızımdan kurtuluyorum çünkü. Ben hemen gelirim İvan Vasilyeviç.
Stepan Stepanoviç. Acaba kabul edecekler mi dersiniz?
Tabii ki kabul edecekler İvan Vasilyeviç. Ama ya kabul etmezse? Aa, kesinlikle kabul edecek İvan Vasilyeviç. Natalya sizi istiyor. Hem de azgın bir kedi gibi. <laughs> Natalya, Natalya.
Tanrım! Ne soğuk. Bir kas gibi tir tir titriyorum. Sanki sınava gireceğim. Ah, önemli olan aklımı başıma toplayıp bu fikre razı etmek kendimi. Hem canım, eğer durmadan düşünür, tereddüt eder, ince eler sık dokursam, ömrüm boyu ideal veya gerçek aşkı beklesem, ömrüm boyu evlenemem. Hem Natalya Stepanovna mükemmel bir ev kadını. Çirkin de sayılmaz. Bir tahsili de var, daha ne isterim? Hiç. Amma sinirliyim ha. Kulaklarım zopluyor. Başım. Dudaklarım titriyor. Gözlerim seyiriyor.
En kötüsü geceler. Uykum. Efendi efendi yatağa gidiyorum. Tam uyuyacağım. Şurama bir ateş saplanıyor ki. Sorma gitsin. Önce, önce başım soğuk diyor. Sonra gözlerim seyiriyor. Sonra tekrar yatağa dönüyorum. Uyumayı deniyorum ama ne mümkün. Ve bu böylece sabaha kadar belki yirmi kere, belki de...
Demek yalnız siz varsınız. Halbuki babacığım içeri gir. Tüccar gelmiş. Tüccarını gösterecek demişti. Nasılsınız İvan Vasilyeviç?
Teşekkür ederim Natalya Stepanovna, siz nasılsınız? Ah.
Kıyafetimin kusuruna bakmayın. Böyle öndükle çıktım karşınıza. Ne olsa ayıklıyorduk da. Lütfen, lütfen, lütfen oturun.
Ah.
Bir şeyler yemek ister misiniz?
Yedim ve geldim.
O halde sigara içebilirsiniz.
Kullanmıyorum.
Hava da bugün çok güzel. Ama dün çok yağışlıydı. Yanaşmalar çalışamadı. Siz ne kadar hız kaldırdınız ambara. Ben aç gözlük edip hepsini bitirdim. Ama şimdi içim pek rahat değil. Beklemeliydim. Fakat siz niye böyle resmi giyinmişsiniz? Yoksa balo falan mı var? Tabiatıyla çok yakışmış olduğunu söylemeliyim. Ama söylesenize niye böyle giyindiniz?
Şey, aslında... Şey, resmi giymemin sebebi... Sizin için büyük bir sürpriz olacak. Belki de kızacaksınız. Fakat, fakat... Ah, kalbim.
Evet, evet ne demek istiyorsunuz?
Kısaca anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki Natalya Stepanovna, sizlere küçüklüğümden beri tanıma, nasıl söyler, tanıma şerefine nail oldum, evet.
Evet İvan Vasilyeviç, evet.
He. Biliyorsunuz ki malını mülkünü bana miras bırakan müteveffa halam ve eniştem ki biliyorsunuz müteveffa anneniz ve babanıza derin bir saygı duyarlardı.
Öyle. Öyle, öyle tabii.
Lomovlar ve Çubukovlar daima dostturlar.
Öyle tabii İvan Vasilyeviç.
Hatta akrabaydılar da diyebilirsiniz.
Evet.
Hatta tarlalarını bile yan yana.
Evet.
Hatta benim öküz çayırı.
Sözünüzü kesmekten nefret ederim ama azizim İvan Vasilyeviç, yanılmıyorsam benim öküz çayır dediniz. O yerin gerçekten sizin olduğundan emin misiniz?
Elbette eminim.
Ah! Ne demek eminim? Orası sizin değil, bizim.
Bakın Natalya Stepanovna, oralar bizimdir.
<laughs> Hay Allah! Bir yaşıma daha girdim. Bu fikri nereden aldınız?
Nereden mi? Bakın sizin kayın ağaçlarıyla bataklığın arasına kama gibi girmiş olan öküz çayırından söz ediyorum.
Evet, muhakkak. Ama orası bizimdir.
Hayır Natalya Stepanovna, orası bizimdir.
Ah! Bana bakın azizim Ivan Vasilyeviç. Oraları ne zamandan beri sizin?
Ne zamandan beri mi?
He?
Bakın, hatta vasiyetnamede görebilirsiniz. Şüphesiz bir zamanlar oralar davalıydı. Fakat herkes de bilir ki bizimdir. Babamın ninesi halanızın dedesine köylülere şöyle kullansınlar diye vermişler. Onlar da zamanla sahiplenmişler.
Ah! Bunların konumuzla hiçbir ilgisi yok. Benim dedem de, dedemin dedesi de tarlaların bataklığa kadar uzandığını söylerlerdi ki... Bu da öküz çayırı benim olduğunun tam bir delili. Münakaşa edilecek hiçbir yanı yok bunun. Çok saçma olur aksi halde.
Fakat bakın, vasiyetnamede gösterebilirim. Hatta babamın ninesi halanızın dedesine köylülere şöyle kullansınlar diye vermişler. Onlar da ah Natalya Stepanovna, dediğim gibi orası bizimdir.
Ah! Siz benimle alay ediyorsunuz. Bu topraklar yüzyıldır bize ait. Oysa siz tutup birdenbire bize ait olmadığını söylüyorsunuz. Neniz var ha İvan Vasilyeviç? Bu üç yüz ruble olmayan, değeri bin tarla bile etmeyen tarlaların sözü edilmez şüphesiz. Ama, ama haksızlığa katlanamıyorum. Evet evet haksızlığa katlanamıyorum.
Zaten benimki prensip meselesi. İsterseniz orasını size verebilirim.
Size asıl ben verebilirim. Çünkü orası bizimdir. Fakat şunu da söyleyebilirim ki azizim İvan Vasilyeviç, davranışlarınız çok acayip. Sizi şu ana kadar iyi bir komşu, hatta dost bilirdik. Nitekim geçen yıl size harman makinemizi vermiştik de bizim buğdayı Kasım'a kadar içeri alamamıştık. Şimdi gelmiş çingenelere davranır gibi davranıyorsunuz. Çayır bizimdir. Bu konuda söylenecek söz bu kadar.
Demek beni zorba sanıyorsunuz ha?
Evet.
Bakın bayan, ben kimseye bir şey vermedim veya almadım. Kimsenin malında da gözüm yok. Öküz çayırı benimdir dediyse benimdir.
Ah bizimdir. Yalan söylüyorsun.
Hayır benim.
Bizimdir dedim size. Oranın bizim olduğunu ispatlayacağım. Orakçılarımı göndereceğim şimdi oraya.
Anlamadım.
Orakçılarımı göndereceğim bugün oraya.
Tekmeyle kovarım onu.
Sıkıysa, cesaretin varsa.
Artık susar mısınız? Kalbim patlayacak. Öküz çayırı benimdir.
Bizimdir.
Hayır benim.
Ah bizimdir.
Hayır benim.
Bizimdir.
Ah! Ne oluyor burada? Ne diye bağırıyorsunuz?
Babacığım, lütfen bu centilmene söyler misiniz? Öküz çayırı kimindir? Onun mu, bizim mi?
Tabiatıyla bizim kocamış arkadaşım. Herkes de bilir ki öküz çayırı Çubukovlarındır. <laughs>
Nasıl çabuk koflarım ya? Bakın Stepan Stefanoviç. Halamın ninesi babanızın dedesine köylülere şöyle kullansınlar diye vermişler de onlar da sonunda kendi mallarıymış gibi sahiplenmişler ya.
Hep aynı terane, hep aynı terane. Bilmem ona vermiş, bilmem şuna vermiş, bilmem oradan almış. Hep aynı şeylerle kendinizi kandırın anca siz. Ama bir şeyi unutuyorsunuz. Hatırlarsanız o zamanlar halanızın ninesi, ninenizin... Ve daha bir sürü şey var canım. Ama herkes bilir ki davalıydı o zaman çayır. Sonra dava çözüldü ve Çubukovlara verildi tabii ki.
Bakın artık sinirlenmeye başlıyorum. Benim olan bir şeyi nasıl başkasına verebilirsiniz? Öküz çayırı benimdir diyorum size.
Ah, kim demiş öküz çayırı sizindir diye?
Görürsünüz, mahkemeye vereceğim sizi.
Mahkemeye mi vereceksin? Mahkemeye verirsin tabii. Ben bilmez miyim sizi? Siz her zaman kıskandınız bizi. Çubukovlar, Lomovlar kardeştir kardeştir dedik. Ama hep Lomovlar kıskandı Çubukovları. Bunların, kızım bunların ailesinin topu zır deliydi. Lomovların hepsi zır deli. Topu birden zır delidir.
Tabii birden.
Bakın sülalemi bu işe karıştırmayın. Lomovlar daima namuslu ve asildi.
Ah azizim, dedeniz bir ayyaştı. Sonra o doktorla kaçan halanızdan ne haber?
Hayır.
Orospu teyzenize girmek bile istemiyorum. <laughs>
Sizin ananız da kamburdu.
Benim annem ha? Benim annem kambur ha? Benim annem mi kamburmuş?
Hem de ölümüne kambur. Kalbim.
Benim evimde ha? Çık git evimden! Çık git evimden!
Gidelim buradan.
Hem benim evime gel, hem bana böyle saygısızlık yap, çık git evimden! Ben sana yolu göstermez miyim? İki yüzlü şirkek!
Hala buradasın, aşağıda beni.
Ha? İki yüzlü şirkek seni!
Babamı niye hala buradasın ya?
Ay İvan Vasiliyeviç, neden evimden gitmiyorsunuz?
Mahkemeye verilmiş ha. Yürü bakalım.
Ah, çık evimden hadi! Hem evime gelsen, hem de hem bana hem kızıma böyle terbiyesizlikler yap. Sen kimsin? Lomovlar her zaman, her zaman bizi kıskanmıştı.
Aa! Habis!
Hem evime gel, hem de bana tekliflerde bulun. <laughs>
Ne teklifi? Ne teklifi?
Ne teklif olacak canım? Sana evlenme teklifi. <laughs>
Bana!
Ya sana.
Bana evlenme teklifi mi dedin? Bana evlenme teklifi mi? Çağır onu çabuk buraya!
Kimi çağırayım, ne diye bağırıyorsun be? Kimi çağırayım, kimi çağırayım?
Çağır onu! İvan'ı çağır buraya! İvan Vasiliyeviç! Çağır onu çabuk buraya!
Aa! Aman tanrım! Aman tanrım! Kızı kısmetinden ettim, aman tanrım! Aa! Aa! Vurmaya gelince vuruyor ama. Seni gebertirim aptal! Aa! Aa! Kız kaçtı! Aa! Aa! Bekle hemen getiriyorum. Aa! Ah! Ah! Ah gel! Ne olmuş buraya yavrum? Ah, daha fazla sizle uğraşamayacağım.
Çıldırsan.
Tanrı alsın sizi!
Kalbim.
Ben dışarıdayım. <laughs>
Bizi varsa İvan Vasiliyeviç fazla sinirliydi. Çayır tamamen sindi.
Ben zaten çayırın derdinde değilim. Benim Ki sadece prensip meselesi.
Aa, lütfen oturun. Gel, gel, gel. Otur. Şüpheniz tamamen yanıldı. Çene tamamen sizindir.
Hatta size bunu kanıtlayabilirim. Faziletnamede de
Aa, aa, evet, evet, evet. Prensip esas konu o. Evet. Fakat başka şeylerden söz edelim artık ha?
dediğim gibi ben sadece prensip dedim.
Aa, evet, evet, evet. Unutalım artık.
Ağzım yedi oldu.
Ama ne söyleyeceğimi bilsem. Yakında hava çıkacak mısınız?
Bu hafta sonu çıkmayı düşünüyorum azizem. Ama başıma geleni bir duysanız. Köpeğim Ok'u bilirsiniz.
Ha?
Şimdi topallıyor.
Çok yazık. Neden?
Bilmiyorum. Ya kavga falan etti ya da başka bir şey. Fakat en iyi köpeğim o benim. Tam onun için yüz yirmi beş ruble ödemiştim.
yüz yirmi beş ruble mi? Oo, çok vermişsiniz İvan Vasilievich.
Bakın, bilakis az bile. Harika bir köpek bu. Dediğim gibi harika bir köpek bu.
Bizim yay kadar olacağını zannetmiyorum.
Yay mı?
Hı?
Yay.
Hı?
Oktan daha iyi mi?
Hı?
<laughs> Azizem, güldürmeyin beni. Yay oktan daha iyi demek ha?
Hı?
Yayın suratı çarpık ya.
Yay demek.
Evet.
Çarpık suratlı ha?
Aynen.
<laughs> Bir yaşıma daha girdim.
Ne yapıyorsunuz ya? Gripten yeni kurtuldum.
Ne oldu?
Beni düşünüyorsunuz.
Kafayı mı yediniz?
Her tarafım, her tarafım, her tarafım toz içinde.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam. Konumuza dönelim. İnanın alt çenesi üst çenesinden daha kısadır.
Aa, ölçtünüz mü?
Evet. Koşmaya gelince iyi koşarım fakat yakalamaya gelince
Önce bizim yay asildir. Soyu üstüne soy yoktur. Kuş hanımın yavrusudur. Sizin ucubenizde soyu sopu yoktur. Sütçü beygiri gibi yaşlı ve yıpranmıştı.
yaşlı olabilir ama onu beş yaya değişmem. Yaydan her çamın altında birer tane bulabilirsiniz. Ama ok, ama ok öyle mi? Ok öyle bir köpek ki! Ok öyle bir köpek ki! Yaya beş ruble verseniz aldanmış olursunuz. Ah!
Sizi bugün şeytan çarpmış İvan Vasilievich. Her şeyi tersi koyuyorsunuz. Önce çayının kendi malınız olduğunu söylediniz. Şimdi de kalkmış. Ok yaydan daha iyidir diyorsunuz. İnsan ne söylediğini bilmeli canım. Ayrıca siz de pekala biliyorsunuz ki yay oktan yüz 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 defa daha iyi.
Bakın, artık sinirlenmeye başlıyorum. Beni ya aptal ya da kör sanıyorsunuz. Ok yaydan bir kat daha iyidir.
Ah değildir.
İyidir.
Değildir.
İyidir.
Değildir dedim size.
Kalbim, artık susun lütfen. Kalbim çok fena sıkışıyor.
Susmayacağım.
Ah!
Bana bir şey oluyor.
Ne oluyor yine? Yine ne oldu?
Babacığım lütfen bunu söyler misiniz? Kimin köpeği daha iyi? Onun ok mu? Bizim yay mı?
Tabii ki şüphesiz. Buraların en iyi köpeği yaydır azizim. <laughs>
Size tek bir soru soracağım Stepan Stepanoviç. Sizin yay çarpık suratlı mı değil mi? Evet veya hayır.
Azizim o kadar sinirlenmeyin ama. Şüphesiz sizin köpeğin iyi bir görünüşü var. Çok sağlam. İyi sıçrar. Ama şunu da bilin ki yaşlı ve basılacak, tamam mı?
Bastı bacak olabilir ama bakın delillere bakalım. Son Maruski avında benim ok, benim ok kontun köpeğiyle başa baş koşmuştu. Sizin yay ise iki mil arkalarında kalmıştı.
Evet ama koltuğun adamı yaydır başlamıştı bir kere.
Haklıydı ama bizimkiler kurtları kovalıyor. Sizinki koyunları.
Ah, yalan! İyice asabım bozulmaya başlıyor. Beni burada sinir ettiniz. Onun için artık bu münakaşayı keselim. Hem buradaki asıl sonuç nedir? Lomovlar Çubukovları kıskanıyor. Eğer siz bizi böyle kıskanmasaydınız, eğer arkamızdan konuşmasaydınız, herkes bilir ki en iyi köpek de bizde, öküz hayırı da bizim canım. Hem ben her şeyi hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Ne hatırlıyorsun?
Kalbim, ayaklarıma bir şey oldu.
Vay be! Ayaklarında bir şey oldu. Ne biçim avcısınız siz? Siz tilki yerine mutfaktan böceği avlayın.
Aferin. Evet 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 evet. Nasıl bir avcısınız siz ha? Siz burada bu kadar konuşacağınıza gidip evinizde yatsanıza. Hoş kalbiniz tutuyor ya.
Asıl siz avcı mısınız ha?
<laughs>
Ava sadece konta dal kavukluk etmek, türlü dalavereleri çevirmek için geldiğinizi herkes biliyor.
Dal kavukluk ha? Ben dal kavukluk yapmışım ha?
Evet.
Ben dal kavukluk yapmışım ha? Ha? Ben bilmez miyim sizi? Pislik. İkiniz de sıçanlar size.
İhtiyar sıçan.
Gel buraya. Gel buraya. Eğer hemen sesini kesmezsen seni bir ahmak gibi vururum. Ahmak!
Bırak!
Ha?
Herkes de bilir ki karınız döverdi sizi.
Maşallah! Şirket! Yeter olsun!
Kalbim.
Pislik! Pislik!
Çabuk bir doktor.
Ne biçim avcısınız siz? Atın üstünde bile duramazsınız!
İkimiz Benim evime gel sana.
Çirkin seni!
Sen benim evime gel. Hep bana dal kavukluk ha? Ben dal Biliyormuşum.
Babacığım, babacığım, bak baba.
Pamukların hepsi manyak.
Baba bak ne oldu buna? Baba bak ne oldu buna böyle? İvan Vasilyeviç!
Aman Allah'ım!
İvan Vasilyeviç!
İvan Vasilyeviç! Ah! Çekil bakalım, çekil bakalım. Ah!
İvan Vasilyeviç!
İvan Vasilyeviç ne oldu size? Ah! Katil mi oldu? Katil mi oldu? Ah! Ah! Aman Allah'ım! İvan Vasilyeviç! Hepiniz susun! Hepiniz yüzünden oldu. Ah! Ah! İvan Vasilyeviç! İçin şunu! İçin şunu İvan Vasilyeviç! Ah! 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 Kendine geliyor. Ah! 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 Aman Allah'ım! Katil olacaktım! Ah!
Ne oluyor burada?
Ne oldu? Ah!
Nerede?
Kabul ettiyse ahmak!
Neyi?
Ah! Evlenmeyi!
Evlenmek?
Evlenin hadi sonra. Şeytan alsın size!
Evet evet kabul ediyorum evet.
Ah!
Natalya Stepanovna. Ben
Ah, hadi evlenin artık ama kabul etti kız işte.
Ee, belki şimdi kabul edersiniz yayın nokta yüz defa daha iyi oldun ha?
yüz defa daha kötü.
Ah, başta bir falan değil.
Kötü!
Susun! Hadi eğlence! Eğlence!